Bir şaman öğretisi şöyle der. Doğada hiçbir şey kendisi için yaşamaz. Güneş kendisi için ısıtmaz. Ay kendisi için parlamaz. Rüzgar kendisi için esmez. Bulutlar kendi yağmurlarından ıslanmaz. Her şey birbiri için yaşar. Yani özetle güzel kardeşim, ben ben olduğum için sen sensin. Ben biz olduğumuz zaman ben olurum.
Kocaman sevgiyle rengarenk bir dünyaya gözlerini açan bu bebek şimdi büyüdü. Sensin o, benim o. Biz büyüdükçe mi kirlendi gerçekten dünya? Hatırlıyorum ama nefret ve sevginin savaşında hep sevgi kazanırdı biz küçükken. Öyle öğretilmişti bize. Kötü adamlar hep kaybetmedi mi iyilere karşı Yeşilçam'da? Kazanan hep sevgi olmadı mı? Gökkuşağı rengarenk olmasaydı, her şey tek tip olsaydı makineden çıkmış gibi. Hayatta sadece tek renk olsaydı, o da siyah olsaydı. Şimdi düşün bu renksiz dünyayı. Yaradan çeşit çeşit yaratmışken evreni. Biz nasıl oldu da bize benzemeyen her şeyden kurtulmanın yollarını arar olduk? Adem ve Havva işte. Başlangıç noktası. Hepimizin kardeşliğinin ispatı. Bir avuç topraktan yaratıldık. Dönüşümüz yine bir avuç toprağa. Düşünsene ne kadar boş ve anlamsız bütün kavgalar.
İnsanların savaşı çocukların kavgasına benzer. Hepsi de boş ve anlamsızdır.
Sen buna beyaz diyorsun değil mi? Görmüyor musun? Siyah bu. Beyaz mı? Düpedüz siyah. Belki de ikimiz de haklıyız. Olamaz mı? Bir dünya hayal et kardeşim. Savaş yok, silah yok, kavga yok, endişe yok.
Bir dünya hayal et. Herkes birbirine kardeş. Kimsede kusur yok, doğru yok, yanlış yok. Bir dünya hayal et. Cennete gitmek için kafa kesen IŞİD yok. Özgürlük diye bebek öldüren P K K yok. Katliamlar yok.
Her neye inanıyorsan dön ve sana anlatılana bak. Tüm dinler, tüm inançlar sana aynı ortak şeyleri emrediyor işte.
Öldürme, çalma, iftira atma, dedikodu yapma.
Peki biz ne zaman öldüreni alkışlayan, çalanın sırtını sıvazlayan, kendi doğrularına aykırı gelen her düşünceye tehdit, nefret, öfke kusan, tüm problemini şiddetle çözebileceğine inanan biri haline geldik? Ruhunu hırsla, nefretle, öfkeyle, acıyla beslersen güzel kardeşim, senden kalan tek şey et, kan, sinir ve kalıp bir fizyolojik yapı. Oysa sen sağcı, solcu, dindar, dinsiz, türbanlı açık, Alevi, Sünni, Türk, Kürt, A K P'li, C H P'li, Fenerbahçeli, Galatasaraylı, Beşiktaşlı, Doğulu, Batılı, Müslüman, gayrimüslim, zengin, fakir diye beni senden ayırmaya çalışıyorsun. Eleştiri mi yapmak istiyorsun? Yap. Memnuniyetsizliğini mi dile getirmek istiyorsun? Sonuna kadar hakkın. Ama terör bir taraftan çekerken biz de farklı taraftan çekersek birbirimizi, olan bize olur. Koparız insanlıktan. Biliyorum, çok hassas bir dönemden geçiyoruz hepimiz. Canımız yanıyor. Sevdiklerimizi kaybediyoruz. Sinirlerimiz alt üst olmuş durumda. Bazen sinirden ne dediğimizi bile bilmiyoruz. Biliyorum. Sen beni anlamıyorsun, ben de seni. Birbirimizi anlamaya çalışmak yerine birbirimize hakaretler edip linç ediyoruz. Diyoruz ya hep birlik, beraberlik diye. Farkında değil misin güzel kardeşim? Bizi bize böyle düşman ediyorlar. Arının partilerinizden, fanatik siyasetinizden. Sen bensin, ben de sen işte.
Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim.